Herkese merhabalar, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Yaren. Bugün sizinle ameliyat sonrası kabızlık nasıl giderilir, kabızlığa hangi besinler iyi gelir, bunlar hakkında konuşuyor olacağız. Diyet Asistan diyetisyenleri tarafından size özel hazırlanan online diyet programları ile ilgili bilgi almak için aşağıdaki WhatsApp linkine tıklayabilirsiniz. Kabızlık, insanların genellikle beklemediği ameliyatın yaygın bir yan etkisidir. İyileşme sürecini zorlaştırabilir ancak onu yönetmenin yolları vardır. Gelin birlikte kabızlığın belirtilerine bakalım. Kabızlık belirtileri şunları içermekte. Haftada üçten az dışkılamak, bağırsak hareketlerinde ani bir düşüş yaşamak, dışkılama sırasında zorlanma ihtiyacı, şişkinlik veya artan gaz, karın veya rektal ağrıya sahip olmak, sert dışkıya sahip olmak. Ameliyattan sonra çeşitli faktörler kabızlığa katkıda bulunabilir. Bunlardan bazıları uzun süreli hareketsizlik, bir elektrolit, sıvı veya glikoz dengesizliği, yetersiz lif tüketimidir. Kabızlık, beslenme düzeninin değişmesiyle çözülebilecek bir sağlık sorunudur. Ameliyat sonrası kabızlığı önlemek için doktorunuz size izin verir vermez mutlaka hareket etmeye başlamalısınız. Diz protezi gibi ameliyatlar geçirecekseniz egzersiz, tedavi programınızın bir parçası olacak ve fizyoterapistiniz size uygun egzersizler konusunda mutlaka tavsiyede bulunacaktır. Ameliyattan sonra bir dışkı yumuşatıcı da alabilirsiniz. Lif içeriği zengin bir beslenme programı oluşturmalısınız. Ameliyattan önce yüksek lifli bir diyet uygulamak genel kabızlık riskini azaltabilir. Bu da ameliyat sonrası kabızlığı önlemenize yardımcı olacaktır. Ayrıca ameliyattan önceki günlerde ve sonrasında bol miktarda sıvı, tercihen su tüketmelisiniz. Ameliyat sonrası diyetinize kuru erik, kuru erik suyu gibi besinleri ekleyerek kabızlığınızı hafifletebilirsiniz. Yüksek lifli bir diyet, tam tahıllar, taze ve kuru meyveler, sebzeler ve kuru baklagillerden zengin bir diyettir. Kabızlığı önlemek için bol miktarda su tüketimi, hareketin artırılması, kefir gibi probiyotik gıdaların tüketilmesi oldukça önemlidir. Beyaz ekmek veya pirinç, işlenmiş paketlenmiş gıdalar kabızlık riskinizi artırabilir. Tedavi edilmezse kabızlık ağrılı ve ciddi komplikasyonlara sebep olabilir. Kabızlık genellikle tedaviye yanıt verir veya zamanla geçer. Ancak kaybolmazsa mutlaka tıbbi yardım almalısınız. Kabızlıktan kurtulma süresi çeşitli faktörlere bağlı olabilir. Genel sağlığınız, aktivite seviyeniz, takip ettiğiniz diyet, anestezi altında geçirdiğiniz zaman etkili faktörlerdendir. Ameliyat sonrası kabızlığı önlemek her zaman mümkün değildir. Ancak etkisini azaltmak için önceden bazı önlemler alabilirsiniz. Doktor ve diyetisyeniniz ile ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası diyet ve tedavi planı mutlaka oluşturmalısınız. Kabızlık yaşıyorsanız diyetisyeninize bu durumu bildirmelisiniz. Ameliyattan önce ve sonra bol miktarda sıvı almalısınız. İyileşme sürecinde kullanıma hazır olmaları için yüksek lifli yiyecekleri önceden stoklayabilirsiniz. Kabızlık sorununuzdan kurtulmak ve kilo vermek için Diyet Asistan diyetisyenleri tarafından size özel hazırlanmış online diyet programımıza kayıt olabilirsiniz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.